İskitler için ayrı bir video yapacağız. İskitler, Sakalar. Onlara e, e, İranlı diyen var, Personlar diyen var, Yunanlara bağlayan var. Ama İskitler gerçekte Sakalar Türk ve inanılmaz kanıtlar var. Evet. Bugün bizim koca koca tarihçilerimiz, ünlü tarihçilerimiz bile hayır diyor, İskitler Türk diyemeyiz diyor. Niye diyemiyoruz hocam? O kadar çok kanıt ortaya konulmuş ki ne arıyoruz? Değil mi? İskitlerin Türk olduğunu söylemek için birçok kanıt ortaya koyulmuş. Ve bunu da bilim insanları koyuyor ortaya, ben koymuyorum. Biz buna buna rağmen, buna istinaden Türk olduğunu söylememiz gerekmiyor mu? Peki İranlıdır diyenler neye istinaden İranlı diyor? Neye göre İranlı diyor? İranlı olduklarına dair kanıtlar mı daha çok? Türk olduklarına dair kanıtlar mı daha çok? Sayın hocalarım. Neden çekiniyoruz? Yeteri kadar kanıt yok. Yani beş bin yıl önceki bir İskitlinin, dört bin yıl önceki bir İskitlinin mezardan kalkıp evet biz Türk'üz demesini mi bekliyoruz yahu? Bu nedir ya? Bu kadar da olmaz yani. Neden çekiniyoruz? Neden korkuyoruz hocam? Hocalarım?